Çat çat çat, çat çat. Burada dururken direkt çıkartıp elimizi burasıyla vuruş yapabiliriz. İki el birden gelecek olsaydı arkasından tekrar yapıyorum. Elim buradan geliyor ve arkasından bu geliyor. Şimdi bu arkasına hazırlanabilir. Bu tarafta buradayım. Bir daha yapalım. El burada. Buradan çıkıyor. Ve arkasından bu çıkıyor. Şimdi hızlısını yapıyorum. Şimdi ikisi birden mesela. Buradayım. Burada. Yükseliyorsun. Kas yani yükseliyor. İkinci hareket düşüyor. Buradan yükseliyorsun, düşüyorsun. Bu şekilde olabilir. Ya bunun uygulama olsaydı nasıl olurdu? Burada ya adam geldi sonra çat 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 çat. Elimin tersi bu taraf, elimin tersi bu taraf. İlk hareket sırasında yüksel, düş, yüksel, düş. Elimin dışını döndürüp şuraya vuruş da yapabilirim. Şu şekilde vurabilirim. Örneğin burada duruyor ya adam. Buradayım ve geldim. Buradasın. Bunu vuruş yapıyorsun. Arkasından geri bunu da yapıştırabilirsin. Tamam. Buradayız. Burada. Burada geri balyoz gibi bunu indirebilirsin. Buradasın. Bu da bir çalışmacı. Tamam, teşekkür ederim.